Carl Sagan kimdir? İnsanlığa kozmosun keşfi ve kendi kendimizi keşif yolculuğudur mesajı veren Kozmos isimli kitabında evrenin ve yaşamın sırlarını sorgulayarak evrende hayat var mı sorusunu irdeleyen dünyaca ünlü bilim insanı. 1972 yılında uzaya gönderilen Pioneer 10 aracına bir plaka eklenmişti. Bu plakada dünya dışı zeki yaratıklara rastlama ihtimali için bir mesaj yer alıyordu. Resim ve bilimsel sembolleri kapsayan bu mesajı taşıyan plakayı öneren ve düzenleyen kişi Carl Sagan'dı. Carl Sagan, dünya dışında akıllı yaşamın araştırılmasından yanaydı. Bilim dünyasını dünya dışı akıllı yaşam formlarından gelen sinyalleri dinlemek için büyük radyo teleskoplarını kullanmaya sevk etmiştir. Diğer gezegenlere sondalar gönderilmesi gerektiğini savunmuştur. Ve Carl Sagan, bilimi toplumun her kesimin anlayıp sevebilmesi için uğraşlar vermiş, belgesel ve görseller hazırlamış bir bilim insanıdır. 62 yaşında bundan 17 yıl önce kemik iliği kanserinden vefat etmiştir. Benim en çok hoşuma giden yönü ise eşini de bilimin içine katması ve ona hep aşkla bakması. En ünlü ve düşündürücü sözleri ise "Nereye gittiğimi bilmiyorum. Fakat kendi yoluma gittiğimi biliyorum." Öyle garip kavramlarla yetiştirilmişiz ki bizden birazcık değişik bir kişi ya da toplumla karşılaşınca onların bize yabancılığı nedeniyle güvensizlik duyuyoruz ya da nefret ediyoruz. Oysa her bir uygarlığın anıtları ve kültürü insan olmanın değişik biçimde anlatımından başka bir şey değildir. İnanmak istemiyorum, bilmek istiyorum. Bugünü anlamak için geçmişi bilmeniz gerekir. Muhteşem bir şey bir yerlerde keşfedilmeyi bekliyor. Olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıt gerektirir.